Değişir yönü rüzgarın, solar ansızın yapraklar. Şaşırır yolunu denizde gemi, boşuna bir liman arar. Gülüşü bir yabancının çalmıştır senden sevdiğini. İçinde biriken zehir sadece kendini öldürecektir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Bir anı bile kalmamıştır geceler boyu sevişmelerden. Binlerce yıl uzaklardadır, binlerce kez dokunduğun ten. Yazabileceğin şiirler çoktan yazılıp bitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Avutamaz olur artık seni bildiğin şarkılar. Boşanır keder zincirlerinden, sular tersin tersin akar. Bir hançer gibi çeksen de sevgini, onu ancak öldürmeye yarar. Uçarı kuşu sevdanın alıp başını gitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Yitik bir ezgisin sadece. Tüketilmiş ve düşmüş gözden. Düşlerinde bir çocuk hıçkırır gece camlara sürtünürken. Çünkü hiçbir kelebek tek başına yaşamaz sevdasını. Severken hiçbir böcek, hiçbir kuş yalnız değildir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Histoire de Türkiye, yani Türkiye tarihi diye kitabı var. Okumuşum onu, altında çizmişim. İki tane çocukcağız çıktı karşıma. Biri Fransız, biri Yunan asıllı, Fransız. Türk Ermenileri.
Provokatör.
Ya çocuklar, onlara hocalar.
Yok, bunlar şey yapıyorlar işte.
Bakın dinleyin şimdi bak. 1915 yılında neler olmuş? Van'da Ermeni çeteleri saldırmışlar. Burada şu olmuş, şurada şu olmuş, burada şu olmuş. Böyle dinliyorlar. Ne 1915'ten haberleri var. Ne Van'dan haberleri var. Ne onların kafasında kötü Türkler, iyi Ermenileri öldü. Bu kadar basit yani.
Evet, evet.
Bütün Avrupa'da böyle. Beyinler bu kadar dar. Yani bu olay Birinci Dünya Savaşı yıllarındaki bir trajedidir. Bin tarafından konuşuruz yani. Bunu koyarız masaya yatırırız. Şurada olmuş, burada şu olmuş. Büyük, Ermeni halkı büyük bir trajedi yaşamış. Kesinlikle. Türk halkı da yaşadı, Rum halkı da yaşadı.
Savaş vardı nihayetinde.
Osmanlı'nın parçalanma döneminde Birinci Dünya Savaşı'nda çok büyük acılar yaşandı. Hatalar yapıldı. Çok İttihat ve Terakki'nin göçe zorlaması Ermeni halkının bir savaş suçudur Van Savaşı. Ama bu bir jenosit, menosit değildir. Bir savaş suçudur bu. Ve orada gerçekten kötü şeyler, çok kötü şeyler yaşandı. Ha öyle olmasaydı ne olurdu? Bunu da konuşabiliriz.
Bunda Ermeniler Türkleri arkadan vurur muydu? Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Yani Ermeni çeteleri bilmem neler doğdu ama mesela İstanbul'daki Ermeni aydınlarının bir günahı yoktu ya. Yani başka türlü halledilebilirdi.
İşte onlar içinde bambaşka adamlar da.
Peki hocam,
Vardı ama başka türlü halledilebilirdi.
Arada fikirlerimizi söyleyebiliyor muyuz?
Ya elbette ya, elbette ya.
Ha. Hocam şimdi biz hep böyle diyoruz. Evet, Ermeniler iyiydi. İttihat ve Terakki'nin hatası vardı. Ama geldiğimiz noktada körü körüne düşman olan aslında Ermeniler, Türkler değil.
Şimdi o işin başka tarafı. Yani o olay şu.
Şu an
Tabii.
Öyle ya.
O da şu bak.
şu an doğru.
Orada da şöyle bir durum var. Ben sana deyince felaketim olurdu, ağlardım. Bir sevdiğin vardı duyardım. Çöp gibi bir oğlan ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne zaman karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne zaman Maçka'dan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Usulca bir cigara yakardın, parmaklarının ucunu yakardın, kirpiklerini eğerdin, bakardın, üşürdüm, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Cezabel kan içinde yatardı. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin kül gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu. Ağlardım.
Güneşler, bahar küleği, bazen de sevgili yadıma düştü.
Bazen de
Makamı yanlış söylüyorsun ya. Tövbe estağfurullah.
Yalnızdan yalnız duruyor.
Sen de pek yadıma düş,
Buranın saati 12 oldu. Buranın saati 12'ye söylüyor.
Bazen de
nazen
Şu anda buranın saat 12.
sevgilim yadıma
yadıma düştü.
Makam doğru söylüyor.
düştü.
Ya bir sus, adama hakaret ediyorsun ya.
Sen de bir sevgilim yadıma düştü. Bazen de sevgilim yadıma düştü. Gözüm yollardadır, kulağım seste. Seni unutmam ben son seni.
Gel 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 aman göreyim seni. Ah eğer kısmetim olursa. Yani böyle bir şey ama.
Bura topluyor, kendisinde saklıyor. Yani biz bunların hakkını sizlere gelen misafirlere veremiyoruz.
Peki galeri sadece şurada mı? Burası.
Bu han.
Onun için gerçekten
Nahcivan xanı. Ben İskənderli ilk realist, Türk dünyasında demek olar ki ilk realist ressam kimi zaman göstermiş. Yani her zaman.
Olursa aynı yer. Her bir şairimizden, muhakkak bir şairimizden birer katalog. YouTube'da var, muhakkak izlemenizi.
İnşallah söylersiniz.
Şey, Əlincə qalasının şeyi var.
Ha, o onların o Nəsimiçi, Nəsimi. Yani Xürüfiçi
Bize o da İran geçmişine. İslamiyet'ten önce de Allah'ın, sonra da Allah'ın. Yani ona sahip çıkması iyi bir şey. Ama biz bazen böyle o şeyleri geri plana atıyoruz.
Milli mücadele kahramanı da
Bu şekilde mi çizildi, onu özellikle
O kadar güzel.
Siz bu yaşların neresindensiniz? Özünden.
Açıq gəldim, baxdım ki, Kafkaslarda oldu, bu işler vardan. En son Erzincan'da ortaya çıxdı. Erzincan'da. Mənim kimin yoxdur oradan buraya. Erzincan'da ortaya çıxdı. Erzincan'da elə kafa bozuk, kim gözün Erzincan'da kafa bozuk ki.
Erzincan Hazretlerine teslim oldu. Teslim oldu Erzincan Hazretlerine.
Ondan geziyoruz.
Zamandı.
Ay kış ay kış ay zamandı. Benim başlarım ay kış ay kış ay zamandı.
Kaçta mı gitmiş ya sen? Kaçta mı gitmiş?
Bunu da en güzel Nermine Mehmedova söyler. Aziz dostum məndən küsüb incinib, ayrılıp yat kimi getdi evimdən. Aziz dostum məndən küsüb incinib, ayrılıp yat kimi getdi evimdən. Gezdi yerleri ot basıp indi, gezdi yerleri ot basıp indi. O gedib qalmışam həsrətində mən, o gedib qalmışam həsrətində mən.
Gönlüm senin esiri, kalbim senindir yar. İnsaf eyle, hoş söze merkez. Söyle nedir?
Gönlüm sənin esirin, qəlbim sənindir yar, qəlbim sənindir. Harika bir şey.
Coşkun, ben çekse.
Yani
Nasıl anlatayım? Yani o şansı kaybedecektim işte.
anladım, anladım.
Dolayısıyla erken, yani daha tam bıçak sırtı, o Mesut Parlak daha ciddi davransa başka türlü olurdu.
Parlak. Anladım.
Yani İstanbul Üniversitesi'nden profesör olarak emekli olurdu.
Anladım.
Kadro da vardı.
Anladım.
Kadro dolmuştu da süre. Fark etmedi yani. Beykent Üniversitesi. Niye bile aldı?
Arası parçalar olmamış. Yani gerçekten
Güzel.
Orası güzel valla.
Adam şarap giymiş abi. Benim şarap giymiş bunlar ya.
Önce su.
Paşa, benim çorap giymiş.
Giymedim biraz.
Kasım. Ataol hocamla birazdan fotoğraf.
He? Şarapsız mı ayakkabı?